Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir dönem 3 çocuk ısrarı öyle alelade söylenmiş, kafadan mı uydurulmuş bir rakam değildi. Ülkeler için genç nesil çok önemli. Bunu yıllar içerisinde herkese anlatmaya çalışırken anlattıklarımız bizlere çok farklı hikayeler anlattılar. Anlatanlar hem de ülkeyi çok düşünenlerdi. Ancak ülkeyi nasıl ve nereden düşündüğümüz de çok önemli. Evet, 3 çocuk yaptığınız zaman gelecekteki birçok ya da yaşlanan birçok kuşağı kesinlikle garanti altına almış olursunuz. Genç nüfus, genç ülke her zaman için dinamiklerini korur, saklar, üretici ve kendi kendine yapıcı bir ülke haline gelebilir. Almanya İstatistik Dairesi bugün bir açıklama yaptı. Almanya'nın en genç eyaleti 42.2 ile Hamburg seçildi. Almanya'nın en yaşlı eyaleti ise Saksonya Anhalt oldu. O da 48.3 yaş ortalamasıyla Almanya'nın en yaşlı nüfusuna sahip eyaletler arasına girdi.